Aşağıdaki atomun yapısında bulunan temel parçacıklarla ilgili özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri elektrona aittir? En son keşfedilen parçacıktır. Elektron en son keşfedilen parçacık değil. Bunlardan nötron en son keşfedilen parçacık. Çekirdekte bulunmayan parçacıktır. Elektronlar çekirdekte bulunmaz, yörüngelerde bulunur. O yüzden doğrudur. Negatif yüklülerdir. Bu da doğrudur. O yüzden 2 ve 3 doğru oluyor. Cevabımız C şıkkıdır. Yukarıda verilen terimler ile seçeneklerdeki bilim insanları eşleştirirse hangisi açıkta kalır? Burada üzümlü kek modelimiz Thomson'a ait. O yüzden D şıkkı hemen eledik. Çekirdek Rutherford'a ait. Çekirdek kavramını ortaya atan bilim insanı. Katman da Bohr'a ait. O yüzden B. Demokritus atomu bölünmez olarak ifade etmiş. İlk görüşü ortaya atan bilim insanı ve atomu bölünemez diyor. Ve bütün maddeler aynı tür atomlardan meydana gelir şeklinde bir görüş öne atmıştı. O yüzden yukarıdaki verilen terimlerle eşleştirildiğinde C şıkkı açıkta kalıyor. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin yapısında en fazla çeşit atom vardır? Burada renk ve büyüklük atomların farklı olduğu anlamına geliyor. Burada bir çeşit ve gördüğümüz gibi iki tane mor var. Bunları da iki çeşit olarak kabul edebiliriz. O yüzden 2. Burada bir kırmızı var. Bunları ikinci çeşit olarak kabul edelim. Bunu üçüncü çeşit, bunu da dördüncü çeşit olarak kabul edelim. Çünkü büyüklükleri aynı fakat renkleri farklı. Renkleri farklı olduğu için bunlar farklı atomları temsil ediyor. O yüzden burada 4 çeşit var. Burada 1, 2, 3. 3 çeşit var. Burada 1, bunlar bir çeşit. Şunlar da ikinci çeşit atomlarımız. O yüzden toplamda D şıkkında 2 çeşit atom var. O yüzden çeşit olarak en fazla olan B şıkkıdır. Aşağıda verilen atom modellerinden hangisi günümüzde en fazla kabul görmektedir? Burada Thomson, Bohr, Rutherford atom modelleri vardı fakat geçmişte. Günümüzde artık geçerliliği yok. Günümüzde modern atom teorisi geçerli. O yüzden günümüzde kabul edilen modern atom teorisi olduğu için cevabımız A şıkkıdır. Yavuz atom konusuyla ilgili bir poster çalışması için aşağıdaki görseli hazırlıyor. Yavuz'un hazırladığı bu görselle ilgili olarak ifadelerin hangileri doğrudur? Proton tanecikleri görselde beyaz renkli dairelerle gösterilmiş olabilir. Proton ve nötron çekirdekte yer alıyor. O yüzden proton burada beyaz olan olabilir. 2. Atomun yapısında 3 tane elektron taneciği vardır. Burada 1, 2, 3, 4 tane var. O yüzden 2 yanlış oluyor. Atomun iki katmanı vardır. Burada birinci katman, ikinci katman gördüğümüz gibi etrafında iki katmanı var. Bundan dolayı 3 doğru oluyor. Cevabımız 1 ve 3 C şıkkıdır.
Yukarıdaki bilgi hangi bilim insanına aittir? Atom üzerinde ilk bilimsel çalışmayı yaparak atomların içlerini dolu parçalamayan küreler olduğunu keşfettim. İlk bilimsel çalışmayı yapan John Dalton'dur. O yüzden içlerinin parçalamayan küreler olduğunu keşfetmiştir kendisi. O yüzden John Dalton'a aittir bu görüş. Thomson üzümlü kek modeli. Bohr'da katmanlardan söz etmişti. Rutherford'da çekirdeği bulan bilim insanıydı. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Heisenberg belirsizlik ilkesi, bir taneciğin yerini hızını ölçmek için o taneciği görmek gerekir. Tanecik görünmesi de taneciğe ışın göndermekle olur. Elektron tespit etmek için düşürülen ışın elektronun yerini hızını değiştirir. Bu yüzden aynı anda elektronun yeri ve hızı ölçülemez. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre aşağıdakilerden hangisi ortaya konulmuş olabilir? Burada elektronun yerini ve hızını ölçmek istiyoruz ama aynı anda ikisi ölçülemiyormuş. Bu yüzden hangisi ortaya konulmuş olabilir? A. Elektronlara gömülü olduğu pozitif yüklü küreler. Burada bu şıkkımız kalsın. Amacımız bu değil. Elektronların bulunma ihtimallerinin bulunduğu bölgeler. Burada amacımız elektrona ışın gönderiyoruz ve yerini tespit ediyoruz. Yani onu görmek gerekir şeklinde bilgi verilmiş. Tanecin görünmesi için ışın gönderiyoruz ama yerini hızını değiştirebiliyor. O yüzden aynı anda elektronun yerini ve hızını ölçemiyoruz. Yani Heisenberg belirsizlik ilkesine göre elektronların bulunma ihtimallerinin bulunduğu bölgeleri tespit edebiliriz. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Elektronların döndüğü dairesel yörüngeler, elektronların döndüğü katmanlar demiş. İkisi zaten aşağı yukarı aynı anlama geliyor. O yüzden C ve D şıklarını eledik. Elektronlara gömülü olduğu pozitif yüklü küreler demiş. Yani Heisenberg belirsizlik ilkesine göre amacımız bu değil. Amacımız elektronların bulunma ihtimallerinin olduğu bölgeleri tespit etmek. Bu yüzden dolayı cevabımız B şıkkıdır. Buna göre oluşturulan aşağıdaki modellerden hangisi doğrudur? Çekirdekte proton ve nötron yer alırken çekirdek kısmında katmanlarda elektronlar bulunacak. Burada proton ve nötronlar artı ve nötr yükler yer alıyor. Katmanlarda elektronlar, fakat burada nötron var. O yüzden A şıkkı yanlış. Çekirdekte elektron var. O yüzden B şıkkı yanlış. Çekirdekte yine elektron var. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkına baktığımız zaman nötronlar ve protonlar çekirdekte yer alırken katmanlarda elektronlar bulunuyor. O yüzden D şıkkındaki modelimiz doğrudur. Verilenlere göre kavramlarının kullanılma sırasının geçmişten günümüze sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Elektronların bulunma ihtimallerinin olduğu bölgeler günümüzdeki modern atom teorisi, yani şu şekilde. O yüzden en son bu kavram kullanılır. Yörünge ve proton kavramlarına baktığımız zaman protonun keşfi daha önce, yörüngeler daha sonra. O yüzden önce proton kelimesi kullanılıyor. Daha sonra yörünge kavramı. Gördüğümüz gibi burada proton kavramı var ve sonrasında yörünge kavramının ortaya çıktığını görüyoruz. 2. O yüzden kullanılma sırası 3, 2, 1 şeklinde olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.